Çocuklarımız için ne yapabiliriz diye düşündük. Sayın Belediye Başkanımızın önderliğiyle karar verdik. Bu eseri şu anda meydana getirebilmiş olmanın mutluluğu içerisindeyiz.
Toplamda 18. kütüphanemizi açıyoruz Beylikdüzü'nde. Mümkün olduğunca her ortamda kitap okusunlar diye her alanın içerisinde kütüphane yapmaya gayret ediyoruz. Burası bizim için çok özel bir mahalle, Yakuplu Mahallesi ve buradan gençlerimiz Atatürk Kültür Sanat Merkezi'nin içerisindeki Yaşar Kemal Kütüphanesi'ni ve Etüt Merkezi'ni çok kullanıyorlar. Burası da aynı oranda kullanılacak.